Evet, şimdi Togg'umuzu Migros'a şarja götüreceğiz. Yanlış duymadınız. Evet, Migros'a şarja. Arabamız burada. Anahtarımız yine gösterelim. Hemen şu şekilde açalım kapılarımızı. Aynalarımız açıldı. Arabamıza biniyoruz. Ambiyans aydınlatmamız arabamızı açtığımız anda hemen yanıyor. Ve görmüş olduğunuz gibi arabamız için şurada anahtarımızı koyma yerimiz hazır. Koyduk. Start düğmesine bastık ve de ekranımız açılıyor. Şimdi tavanda da bir aydınlatmamız var. Kapı kollarının içerisinde de aydınlatmamız var. Ben mor olan rengi kullanıyorum. Açılırken duyduğunuz gibi böyle bir ses geliyor. Ondan sonra kullanıcılar, bizim iki tane profilimiz var. Ben kendi profilimi seçiyorum ve sonrasında şifremi giriyorum ve tamam tuşuna basıyorum. Tamam tuşuna bastıktan sonra hoş geldin diyor ve benim daha önceden ayarlamış olduğum ayarlara geçiyor. Ekranlar benim istediğim ekranlara geçiyor ve gitmeye hazır hale geliyoruz. Hazır dediğimde buradan geri vitese aldığımda kameralarım açılıyor. üç yüz altmış kamerayla birlikte geri park manevrasına başlayabiliyorum. Şimdi Migros'a gidelim ve şarja ve videoya orada devam edelim. Görüşmek üzere. Evet, şimdi Migros'a geldik. Migros'ta ne işimiz var diyeceksiniz. Araba şarjıyla Migros'un ne alakası var? Migros yeni bir uygulama yaptı. Bu uygulamanın ismi Miggo. Miggo uygulamasıyla siz alışverişinizi yaparken arabanız da şarj oluyor. Şimdi biz Togg'da arabayı şarj ederken öncelikle arabanın start stop tuşuna basıp arabayı aksesuar moduna alıyoruz. Aksesuar moduna aldıktan sonra şuradan görmüş olduğunuz ekrandan bunu aşağıya doğru kaydırıp şarja basıyoruz ve burada kilit aç butonunu görüyorsunuz. Arabanın şu anda kalan menzili yüzde kırk beş ila benim kullanımıma göre iki yüz bir kilometre. Dünya standartlarında da verilen menzil iki yüz otuz beş kilometre. Şimdi şu karşıda görmüş olduğumuz Migros'un cihazına ben gideceğim ve arabama takacağım. Arabam şarj olmaya başlayacak. Arabadan indim. Cihaz burada. Şimdi bunu takacağım yer Togg'un biliyorsunuz şarj şuradaki kapaktan yapılıyor. Kapağı açtım. Geldim. Buradan kabloyu düğmeye basarak aldım ve de getirdim. Buraya yerleştirdim. Buraya yerleştirdiğimde burası hazır anlamına gelen sarıya dönecek. Sonrasında gidip Migros'un uygulamasını açıp barkodu okuttuğumda aracım şarj olmaya başlayacak.
Evet, şimdi ödememizi yaptık ve şarj başladı. Bakın burada şarj voltajı üç yüz dört yüz volt, akım otuz iki amper, şarj gücü sıfır nokta sekiz, sıfır nokta dokuz diye gidiyor. Süreyi gösteriyor. Bu tarafta da arabamızın turkuaz olarak şarj olduğunu, şu an şarj işleminin devam ettiğini gösteren ışığımız yanıyor. Arabamızın içinde de, Togg'un içinde, ben bunu da göstermek istiyorum size. Ana ekranda pilimizin şarj olduğunu gösteren bir görüntümüz mevcut. yüzde kırk beş ve şarj oluyor. Küçük ekranda da yine aynı görüntü çıkıyor. Ben şimdi kapıları açacağım, arabamı kilitleyeceğim ve alışverişe gideceğim. Geri döndüğümde de gelip şarj işlemi tamamlanmış olarak arabamı teslim alacağım. Ve evet, şimdi arabaya oturdum, alışverişimi tamamladıktan sonra yüzde doksan bire yani dört yüz kırk yediye kadar ulaşmış. Şimdi ekranımı tekrar geri açacağım. Ekranımı kapatmıştım pil harcamaması için. Ondan sonra arabamı hazıra getireceğim ve yola çıkacağım. Migros'ta şarj deneyimimiz gayet iyi geçti. Teşekkürler.